Şimdi bayanlar ve baylar, Assassin's Creed 2'de Ezio'nun hayatını oynadığımız Ezio Collection'da kaldığımız yerden maceramıza devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde, hani oynadığımız ilk bölümde Ezio'nun doğuşunu ve babasının üzerine atılan iftiradan, daha doğrusu Ezio'nun doğduktan sonra genç yaşta ailesine laf söylettirmeyen, hani aile bağlarına oldukça sıkı, ailesine ve bağlarına oldukça sıkı şekilde bağlı olan bir delikanlı olduğunu görmüştük. Ve babasının da ayak işlerini yapıyordu. Ancak babasına yine babasının yakın arkadaşı tarafından atılan bir iftira sonucunda babasını ve iki kardeşini maalesef astılar ve onlar hayatını kaybetti. Ezio buna engel olamadı. Ancak evde çalışan hizmetlisinin evine daha önceden annesi ve kardeşini göndermişti Ezio, durumun tehlikede olduğunu fark edince. Şimdi bu olayların üzerinden, babamızın ve kardeşlerimizin asılmasının üzerinden sonra şehirde aranan bir isimiz şu anda. Hani her yerde biz aranıyoruz. Ortalık bir yerde annemiz ve kardeşlerimizle buluşmak yerine o hizmetçimizin kardeşinin evine gideceğiz. Anetta'nın kardeşinin evine gideceğiz. Annemiz ve kardeşimizle birlikte durumu değerlendirip hikayemize devam edeceğiz. Amacımız şu anda kesin ve kes babamızın intikamını almak. Haydi bakalım, geldik annemizin yanına. Anetta'nın kız kardeşi de yani.
Think we have the wrong building.
Zannediyorum ki yanlış binadayım. Hayır. Burası. Kardeşimin evi burası.
It is a pleasure to make your acquaintance, Messer Annetta speaks quite highly of you.
Sizinle tanışmak gerçekten büyük bir şereftir Efendi Ezio.
I can see why.
Anetta sizin hakkınızda bana biraz bahsetti.
Appreciate the kind words, Madonna.
Ben de gerçekten çok çok teşekkür ederim Madonna.
Ti prego, call me Paola.
Thank you for letting me home to my family, Paola.
Lütfen bana Paola de.
It was the least I could do.
Ailemi kabul ettiğin için, onları koruduğun için teşekkür ederim Paola.
You must be tired. Perhaps you...
No, that's can't stay.
En azından bunu yapabilirdim, yapmalıydım.
Why?
Eğer yorgunsan dinlenmelisin.
Where are you going?
To kill Uberto Alberti.
Nereye gideceksin? Uberto Albertini'yi öldürmeye gideceğim.
I understand your desire for vengeance, but the Gonfaloniere is a powerful man.
Biliyorum. İçinde bir öfke var. O öfke
Not red.
Spare me the lecture.
intikam istiyor. Ama öncelikle plan yapmamız lazım.
But I can make you one.
But why are you going to teach me how to kill?
I'm not.
Birini nasıl öldüreceğimi sen bana nasıl öğreteceksin ki?
I'm going to teach you how to survive.
Hayır, ben sana birini öldürmeyi değil, nasıl hayatta kalınacağını öğreteceğim.
Come.
Gel benimle.
Is paramount in my profession. We must walk the streets freely, seen but unseen.
Bizim yeteneğimiz diyor ablamız, hani özet olarak şehirde kimselere gözükmeden kalabalık bir şekilde o kalabalığı kullanarak yürüyebilmemiz, gezebilmemizdir.
You too must learn to blend and become one with the street crowd. My girls will show you.
Şimdi sana kızlarım sokakta nasıl kimselere gözükmeden gizli bir şekilde gezebileceğini, dolaşabileceğini gösterecek.
You like what you see?
Evet, grup içerisinde takıldığımızda etrafımızdaki insanlar o kalabalıktan bizi göremiyor mantığı. Pekala. Eyvallah ablalar, sağ olun. Paula'cığım yürü. Evet, muhafızlardan saklanabilmek için blend dediğimiz, yani kalabalığa karışma özelliğini kullanacağız. Aynen, bu oyundaki o saçma sağa sola atlama olayını Unity'de düzelttiler abi. Ki Unity'yi ben de çok sevmiştim. Şurada saklandım. Selamlar kardeşim. Çok fena ya. Pazardaki fiyatlar uçmuş. Aynen aynen, ben de katılıyorum. İnanılmaz hocam. İnanılmaz. Armutun kilosu 20 lira olur mu ya? Armut ya. Haklısınız. Muhabbete hani o ortama giriyorsun, muhabbete de eşlik edeceksin yani. Olmazsa olmaz. Duydum duydum. Nurten'in yaptığını ben de duydum ya. Alt komşusuyla değil mi? Duydum abla, duydum. Duymaz olaydım. Sorma sorma. Paolo yürü kız. Abilerim ablalarım şöyle aranızdan. Güzel, devam. Bunlar sürekli kundi diyor ya. Allah Allah. Kundi sizsiniz oğlum. Halk kundi diyor ya biz yanından geçerken. Muhafız yüzü tanıdık geldi ya şunun falan dedi de iyi atlattık oradan. Paolo'cum yürü sen. 2 dakika soluklanayım, geliyorum. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Yağdı mı yağmur? Yok, gene tera. Tırt. Tırıvırı gene yağdıramamışlar.
Şu an birine yumruk atmamak için zor tutuyorum kendimi ya. Böyle nedense bir yumruk atasım geldi. Punch'a basasım geldi şu an. Tabii zaten yapmıyor. Aa, yapıyormuş. Kusura bakma kardeşim. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Anam kendimi tutamıyorum. Bir dakika, yumruk atıyorum.
Bene. Now that you've learned to blend, I'll show you how to use it for more than just hidden.
Çok pardon. Aynen, şu an nasıl gizli bir şekilde gidileceğini öğrendin.
Let's teach you how to steal.
Şimdi sana gizlenmeyi öğrettiğimize göre bir de etrafındaki insanların nasıl ceplersin onu gösterelim.
Thief! Thief!
Bağırma kız.
Once you've stolen from someone, Ezio, you mustn't linger. Help! Somebody stop him!
Kız bağırma. Allah Allah, ben aldım ya. Hop 5. 5 farklı kişiden para toplayacağız. Ne oldu birader? Hayırdır? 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 Sırt. Yürü git. Hop, yağmur yağdıramadığın için bu. Hoppa, güzel. Cepleye cepleye bir hal olduk. İremcim iyi geceler. Paula'cığım bunu da öğrendiğimize göre artık babamın intikamını alabilirim değil mi?
You can go now, girls. Oh, how So innocent.
Şimdi gidebilirsiniz kızlar.
He's cute.
Masum ama çok da tatlı diyorlar Ezio için.
Now that you have learned how to approach the enemy, we need to find a suitable weapon.
Evet, düşmana nasıl yaklaşacağını biliyorsun. Şimdi sana silahlar bulmamız lazım kullanabileceğin.
What would you have me use?
Ne kullanabilirim ki?
Ah, you already have the answer.
Hey, Father's blade and bracer.
Çoktan zaten cevaba sahipsin.
Where did you get them?
Babamın bilekliği ve kılıç bıçağı. Bunu nereden buldun?
By using the same skills I've just taught you.
Sadece sana öğrettiğim yeteneklerimi kullandım o
It's not exactly a working condition.
I assume you're familiar with Leonardo da Vinci.
kadar.
See, but how does a painter factor into this?
Evet, Leonardo da Vinci'nin dükkanında Leonardo da Vinci'nin dükkanında gördüğüm şeye benziyor bu dedi.
He's far more than brilliant business, you see.
Leonardo da Vinci'nin dükkanından çaldı galiba ablamız.
Before I go, the last question, if I may.
Güzel. Şu Hidden Blade'imizi bulduk.
Of course.
Bu güzel.
Why have you given your aid so readily to me, a stranger?
Benim gibi bir yabancıya bu kadar hani hızlı bir şekilde güvenebilmen arkasında ne yatıyor dedi ablamız.
I too.
Ben de aynı düşmana düşmanım dedi. Elini gösterdi. Kolunu gösterdi. Şimdi burada Giovanni'nin Leonardo Giovanni diyorum. Leonardo da Vinci'nin dükkanına giderek bu bıçağımıza hani bilekliğimize bıçak takacağız zannediyorum. Ya da ondan hani nasıl kullanacağımız bilgisini alacağız. Ayrıca belki kılıç mılıç da alırız. Hadi bakalım.
Uf. Pekala. Tamam, güvendeyiz. Şuradan. Şuradan Leonardo'nun evine girmem lazım. İşte bu kadar. Leonardo dostum. Olanları duydun mu? Olanları duydun mu Hafız?
Oh, Ezio Auditore!
Ezio Auditore! Aman yarabbi.
I didn't expect to see you again.
Seni tekrar göreceğimi düşünmüyordum.
What with all that's happened.
Ne oldu? Hani tabii bu olanlardan sonra nerede benim misafirperverliğim?
Ah, where are my manners? Welcome back.
Hoş geldin tekrardan dostum.
Now, how can I be of service?
I was hoping you could repair something of mine.
Sana nasıl hizmet edebilirim?
Of course.
Benim için bir şey tamir edebilirsin diye umut ediyorum.
Come, this way.
Tabii ki. Gel bu taraftan. Babamızın o işte bıçağını tamir edecek.
Santo giorno che cerco.
Aa, ne dağınıklık ama. Bunlarla vakit geçirip duruyorum. Gün boyu bunlara bakıyorum.
All right, let's see it.
Neyse. Ver bir bakayım. Neymiş?
Fascinating.
İnanılmaz.
I don't know, Ezio. It's like this page, the construction is long advanced.
Bilmiyorum Ezio. Hani yıllar öncesinden kalma bir şey gibi ve hani çalışma mekanizmasını geliştirebilmek için, yani en azından bunu yapabilmem için orijinal sistemini görmem lazım.
I've never seen anything quite like it. I'm afraid there's not much I can do without the original plans. Spiace. Wait, wait, wait.
Hey, bekle bekle bekle.
What are you doing?
Ne yapıyorsun?
Contents of this page are encrypted, but if my theory is correct, based on these sketches, it may very
Eğer teorim gerçekse, doğruysa burada yazılanlara göre, burada çözümlenmiş
It may very well what?
Isn't it?
yazılanlara göre bunu tamir edebilirim.
Leonardo, shh, shh. Remarkable. If we transpose the letters and then select every word...
İnanılmaz. Eğer her şeyi burada tek tek çevirirsem ve doğru şekilde nasıl yapıldığını anlayabilirsem, işte bak tamir edebilirim demiştim.
There! It's finished!
Ne oldu?
What's finished?
Ne tamir oldu?
The blade. I managed to decode that parchment of yours.
Bıçağın, getirdiğim bıçaklarla birlikte ve getirdiğim parşömenle birlikte tamir edebildim onları.
It showed me exactly what to do. Now all that's left is to remove your ring finger.
Really?
I'm sorry, but this is how it must be done. The blade is designed to ensure the commitment of whoever holds it.
Oha, parmağımızı koparacak. Bıçağın çıkması için parmağın kopması gerekiyor.
Do it quickly.
Pekala. Hızlı yap.
<laughs> I was only Ezio.
Sadece şaka yapıyordum Ezio.
Though the blade once required a sacrifice, it's been modified.
Daha önceden olsa bir parmağını feda etmen gerekiyordu. Ama bir bıçak için bir parmağını feda etmeye gerek yok. Ben onu geliştirdim ve senin kullanabileceğin hale getirdim.
Incredible.
İnanılmaz.
Yes, it is. Tell me, do you have other pages like this?
Evet öyle. Söyle bana. Böyle başka parşömenlerin var mı?
I'm sorry, only the one.
Listen, if you ever do happen across another one of these, please, bring it.
Sadece bu var, üzgünüm. Bak, eğer bunlardan bir tane daha bulursun lütfen bana getir.
You have my word.
Sözüm sözdür.
Thank you for fixing this.
Ve bunu tamir ettiğin için teşekkürler.
By order of the Florentine Guard, open this door!
Fiorentina gardiyanlarının adına bu kapıyı açın hemen.
Just a moment.
Bir dakika bekleyin. Burada bekle Ezio.
Are you Leonardo da Vinci?
Sen Leonardo da Vinci misin? Evet.
How may I be of service?
Size nasıl yardımcı olabilirim?
I need you to answer some questions.
Birkaç soruma cevap vermen yeterli tabii ki. Leonardo'yu götürüyorlar. İyi geceler yatan dostlarım.
A witness claims to have seen you consorting with an enemy of the city.
Sorun nedir hocam? Birkaç tane tanık senin şehirde aranan bir suçluya yardım ettiğini
Consort?
When was the last time you saw or spoke with Ezio Auditore?
söylüyorlar. Ne? Ben mi? Bu imkansız. Seni daha önce Ezio Auditore ile konuşurken görmüşler.
Non fare il tonto!
Yalan söyleme bana.
We know you were close to the family.
Benimle oyun oynama. O aileye yakın olduğunu biliyoruz.
Perhaps this will help to clear your head.
Belki bu senin kafanı biraz açar ha?
Ready to talk?
Hatırlamana yardımcı olur.
What about now?
Ne diyorsun şimdi ha? Konuşmaya hazır mısın? Anam Leonardo'yu dövüyorlar. Ulan çakal. Al bakalım. Böylelikle bıçağın çalışıp çalışmadığını da test etmiş olduk. Leonardo iyi misin?
Grazie, Ezio.
Teşekkürler Ezio.
Sorry about that.
Üzgünüm bunun için.
I've grown accustomed to their abuses.
What of the body?
Bring it inside and put it with the others.
Peki ceset ne olacak? Onu diğerlerinin yanına getir.
Others?
Diğerleri mi?
The city gives them to me for research.
Yani şehir bana cesetleri getiriyor. Yani şehirdekiler bana cesetleri getiriyorlar. En azından araştırmalarım için. Oha, adama araştırma yapması için ceset getiriyorlarmış. Herif tarihe tekme attı az önce ya. Leonardo da Vinci'ye tekme attı lan. Hani tarihe tekme atan adam kim derseniz aha işte bu elimde şu anda. Yani orada Wikipedia'da falan araştırmayın. Hocanız sorarsa bu. Cevabı bu. Bu herif. Atsız 01 adını bu koydum. Leonardo'nun eski evine bıraktım arkadaşlar.
See? Like it never happened.
Oradan alırsınız. Gördün mü?
Thank you, Leonardo. For everything.
Teşekkürler Leonardo.
Anytime.
Her şey için.
And remember, if you find more of those strange pages, bring them to me.
Her zaman Ezio. Ve unutma. O değişik parşömenlerden daha fazla bulursan lütfen bana getir.
Should help you to improve designs upgrade your blade as well.
Of course.
Belki onunları sayesinde bıçağını geliştirebilir ve farklı dizaynlar
Now, we should be getting back to Paolo.
Porgimi ai miei omaggi.
keşfedebiliriz. Annene bu arada saygı ve sevgilerimi ilet. Kardeşine ve anneme. Eyvallah Leonardo. Eyvallah. Hop. Kusura bakma birader. Ne var lan? Hayırdır? Vallahi şunu saplamadan geçmem. Şunu saplamadan geçmem. Kusura bakmayın. Gel.
Delik deşik ederim lan seni. Okey, ilerlemeye devam. Haydi bakalım. Ona. Pekala. Anacım geldim.
You were gone for quite a while.
Leonardo likes to talk.
Leonardo konuşmayı sever.
That he does.
O yüzden biraz geciktim.
But I trust he did more than talk.
Kusura bakma. Evet, o öyle. Konuşmayı sever. Bakalım bu konuşmanın altından neler çıkmış. Aa, bastım niye almadı?
I've given you the skills. Leonardo's given you the blade.
Ben sana yetenekleri verdim.
All that remains is the deed.
Leonardo da bıçağı. Artık ihtiyacın olan her şeye sahipsin.
Where can I find Uberto?
According to my boys, he'll be attending an unveiling tonight of Verrocchio's latest work.
Uberto'yu nerede bulurum? Kızlarımın söylediğine göre bu gece Verrocchio tarafında
It will be held at the Santa Croce.
Watch over my mother and sister while I'm away.
Santa Croce'de olacakmış. Anneme ve kız kardeşime dikkatli ol, dikkat et Paola.
Of course, Ezio. As if they weren't your own.
Tabii ki Ezio. Onlara kendi ailem gibi bakarım. Öncelikle babamızın bir numaralı katillerinden Uberto'yu almaya gideceğiz. Uberto Alberti. Babamızın intikamını, kardeşlerimizin intikamını almaya bu kalleşi vurarak, bu kalleşi öldürerek başlayacağız. Acımadan saplayacağım bıçağı. Boynuna boynuna saplayacağım.
Spare a thought for others you might injure.
Ya inanılmaz. İpe tutunmadı, geldi buraya tutundu herif ya. Ya buraya atladı ya. İpe tutun. Ya ipin olduğu kısmı atlamadı. İnanılmaz. Semihçim uyku tutmadı. Burayı izliyorsun. Eyvallah. Ben de sizleri seviyorum. Cansınız. Düzgün konuşmayı öğrendiğinde geri gelsin. Kim olursa olsun küfretmeyin diyoruz. Kim olursa olsun. Evet.
Again with this.
You have overstepped your bounds, Uberto.
Who are you?
Uberto, Uberto.
You who have crowned yourself Lorenzo di Medici, Principe of Firenze.
Sizin o krallık,
I've done no such thing.
Of course.
o prenslik hayallerinizi bıçağıma saplayacağım.
Ever innocent.
Böyle bıçağa saplayacağım onlara böyle zıp diye saplayacağım.
At least now we see how far your reach extends, which is to say, nowhere at all.
Belli bir yere gelebilmek için, belli rütbeleri elde edebilmek için, paraları elde edebilmek için, gücü
It has proved a valuable lesson for me and my
Your allies in fight.
elde edebilmek için masum insanları öldüren zavallı
Is that what this is about?
Be careful with your words, Lorenzo.
yaratıklar.
You You might attract the wrong sort of attention.
Saplayacağım hepinize. Siz durun. Siz durun, ben saplayacağım size. Ama önce Uberto. Önce Uberto. Şimdi şöyle bir grubun arasına kaynaşalım. Ablacığım bir bırakın da çıkayım. Tamam, muhabbet iyi de ben bir çıkayım lan. Eyvallah, selamlar. Selamlar ablacığım. Buradayım abla. Buradayım. Göğsüme ne sokuyorsun elini ya? Daha bir dakika olmadı tanışalı.
Where do they cut cloaks like that? Milano. Isn't that dead? Where that?
Kızlar! Hop. Gelin bakayım yanıma. Yanıma bir gelin bakayım. Sizinle yapacak işlerimiz var.
Give me a minute. Let's do it.
Yürü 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 yürü. Yürüyün kızlar. Yürüyün kızlar. Koruma sağlayın bana. Bana koruma sağlayın.
You wouldn't be looking for a good time now, would you?
Good evening, Gonfaloniere. To you as well. I trust you're enjoying yourself.
Eyvallah, sağ olun arkadaşlar. Sağ olun. Ben de sizleri seviyorum. Teşekkür ederim abicim. O senin suratının güzelliği.
Once thought of Giovanni as brother.
Uberto.
How could you have known that he was
You!
Geber kalleş. Al bakalım. Tanıdın değil mi lan? Sen dedi bir de. Tanıdın değil mi Adi? He? Tanıdın. O ipi babamızın kellesini
You would have done the same.
ipe vurduran sendin.
Ones you love.
Yes, I would. And I have.
Sevdiklerin için dahasını yapar mıydın dedi.
I'm still here!
Ben ölmedim bilin. Buradayım ben. Ezio. Ezio Auditore. Sevdikleri için bu kadar ileri gidebilecek kadar gözünü karartmış Auditore ailesinin son erkeği. Bu da böyle biline. O kalleşi indirdiğime göre, o kalleşi öldürdüğüme göre sıra diğerlerine geldi. Sadece onu değil. O ve onun izinden gidip babamızı sırtından vuran, kardeşlerimizi astıran ne kadar adi varsa hepsini bitireceğim. Hepsini.
Müdür bir sus artık Allah'ını seversen. Bir sus, milletin aklını aldın ya. Bir sus. 4 gündür sadece konuşuyorsunuz ya. Millet aç aç geberdi yemin ediyorum seni dinlemekten. Yani sivilleri öldürmeyiz falan eyvallah da sen artık sivillikten çıktın ya. Anam anam anam. İnsan değilsiniz. Bari çıkaydın da öyle vuraydınız. Ezio koş oğlum. Söküp söküp takarlar koş aman diyeyim. Söküp söküp takarlar. Koş Hafız. Hoppa. Nurettin abi. Nurettin abi yağmur yağdırmaya değil mi? Abi çok acayip tekniklerim var. Çok acayip teknik. Bir aranıza gireyim. Beni de alın aranızdan. Şşt lan. Yağmur lan. Beni de alın dur. Hah. İnanılmaz ya. Bir şunlardan beni bir koruyun anlatacağım abi. Eyvallah. Al bak, al sana yağmur. Al sana. Aa! Lan yumruk atacaktım. Ulan adam arada kaynadı gitti ya. Adam arada kaynadı gitti. Neyse şuradan anacığımıza bir dönelim. Ah gayret. Anama gidip müjdeli haberi vereyim. Diyeyim ki Ayamila. Ayamila subscribe olduğun için teşekkürler. 2 aydır kanalımıza subscribe oluyor. Çok çok teşekkürler. Hoş geldin. Gidip anama müjdeli haberi vereyim. Babamızı vurduran, kardeşlerimizi öldüren kalleşlerden birisini geberttim. Kendisini tanınamayacak hale getirdim diyeyim. Halka, oradaki zenginlere, gücü isteyenlere Ezio'nun, Auditore ailesinin son erkeğinin, intikamı alacak son bireyin hayatta olduğunu onlara hatırlattım diyeyim, gösterdim diyeyim. Elini öpeyim, helalliğimi alayım, daha fazlası için saldırayım. Bir beni aranıza alın. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Yokum lan ben ya. Nerede here ya? Yokum oğlum, yokum. Oğlum sizin gördüğünüz şey değil ya. Gel bakayım sen buraya. Hop. Kalkma lan. Sana kalktıydım hatırlamıyorum. Kalkma. Yat bakayım şuraya. Çallığın arasında alırım seni vallahi.
I just wanted a quiet day. What quiet day?
İnanılmaz. Cama tutun dediğim adam sokağa attı gene kendini. Ya ben böyle sokakları seven bir insan görmedim. Adam yeter ki beni taşlara topraklara vurun. Caddenin kaldırımlarına vurun diyor ya. Anacım geldim. Başardık Paola.
I think it's best I leave Firenze.
Where?
Buradan ayrılmam en doğrusu olacak. Nereye gideceksin?
My Uncle Mario owns a villa near Monteriggioni.
Amcam Mario'nun olduğu yere, Monteriggioni'ye giderim.
You're still a wanted man, Ezio.
Hala aranan adamsın Ezio.
What would you have me do?
Bunu biliyorsun. Ne yapmamı bekliyorsun ki?
I've seen posters all across the district.
Ne yapmamı istiyorsun?
Tearing them down will help the city forget your face.
Bak, buradan, sınırlardan dışarıya git.
No doubt herald those outside the public, bribe them, and they'll disappear.
Halk ve buradaki insanlar senin yüzünü unutana kadar buraya gelme.
Or you could hunt those who bear false witness against you.
Ya da
They traded dignity for coin. They're
başına ödül konulmuş bir şekilde sokaklarda gezen bir kurban da olabilirsin.
Do any of these things, and you should be free to leave.
Ne yapmak konusunda istediğini seçmekte sen özgürsün. İstediğini yap Ezio. Evet, bundan sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz.
I've added a program for tracking your arrival. This little meter will help you know how far you are from the notorious Incognito.
Ve bu arada Desmond tarafındakilerden şu an mesaj alıyoruz. Remove posters. Aa tamam. Bizi arayan yetkilileri, etrafta aranan posterlerini ve bizi ortaya çıkarabilecek, bizim yüzümüzü insanlara hatırlatacak her şeyi ortadan kaldırmamız, şehirdeki aranıyor kimliğimizi bir kenara atmamız lazım dostlar.
This will help you know if you should watch your actions. It'll also tell you if the notoriety level is part of Ezio's memory or not.
Yırtıp atmamız lazım. Bunu da bir sonraki bölümde, bir sonraki yayında yapacağız. Sağ olun, var olun. İlk öcümüzü Uberto'yu öldürerek aldık. Devamı gelecek.